Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün çok değişik ve de muhteşem bir lezzete sahip olan harika bir ballı bademli pudingli milföy tatlısı ile geldim. İnanılmaz güzel bir lezzeti var. Çok değişik bir tarif ve yeni tariflerimizden bir tanesi arkadaşlar. Sizler de farklı lezzetlere açıksanız bu tarifi mutlaka yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Yabancı bir sayfadan aldığım tariftir ama üzerine eklemeler yaptım ve inanılmaz güzel oldu. Tarifimizin malzemeleri info kısmında yazıyor arkadaşlar. Hadi hemen bu muhteşem tarifin yapılışına geçelim. Tatlımızın üst sosu için tenceremizin içine tereyağımızı alıp eritiyoruz. Devamında içine balımızı ilave ediyoruz ve tereyağı ile balı karıştırarak yağın iyice erimesini sağlıyoruz. Devamında içine kremamızı, şekerimizi ve vanilyamızı ekleyip karıştırma işlemine devam edelim. Sosumuz kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. İçine yaprak bademimizi katıp karıştırıyoruz ve üst sosumuz hazırdır arkadaşlar. Pudingimiz için tenceremizin içine sütümüzü ve vanilyalı pudingimizi alıp çırparak pişirelim. Eğer pudinginiz şekersiz ise bir çay bardağı pudinginize şeker katmayı unutmayınız. Almanya'daki pudingler genelde şekersiz ama Türkiye'dekiler şekerli olduğu için ben şeker katmadım arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Evet, pudingimiz pişti. Şimdi içine tereyağımızı atalım. Ocağın altını da kapatalım ve çırpma işlemine devam edelim. Vanilyalı pudingimiz de hazırdır. Pudingimiz kenarda soğurken arada kabuklanmaması için karıştırmayı unutmuyoruz. Şimdi sıra geldi milföylerimizi bir parmak genişliğinde şeritler halinde kesmeye. Hepsini şöyle uzunlamasına kesiyoruz. Daha sonra da kestiğimiz dilimleri elimizde çekerek uzatıyoruz.
Elimizle çekerek uzattığımız 2 adet milföy hamurunu üst üste koyalım arkadaşlar. Daha sonra da bir ucunu sağa, diğer ucunu sola doğru çevirerek bükelim. Büktükten sonra da daire şeklinde yuvarlak hale getirelim ve iki ucunu birleştirerek yapıştıralım. Bu şekilde tüm milföy hamurlarımızı aynı işlemle devam edelim. Halka şekline getirdiğimiz milföylerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizdik. Üzerine de yumurta sarısı sürüyoruz. Milföy hamurumuzun kenarlarına yumurta sarısı sürdükten sonra önceden hazırlayıp soğuttuğumuz vanilyalı pudingimizi de şöyle kaşık yardımıyla orta kısmına koyuyoruz.
Son olarak da en başta hazırladığımız ballı bademli sosumuzu şöyle vanilyalı pudingimizin üzerine kaşık yardımı ile koyuyoruz ve ortaya inanılmaz lezzetli harika bir milföylü tatlı tarifi çıkıyor arkadaşlar. Düşünün ki kenarları milföylü çıtır çıtır, ortası vanilyalı pudingli ve üzeri ballı bademli harika bir tatlı tarifi. Mutlaka ama mutlaka yapılması gereken tariflerden bir tanesi diyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Tarifimizi hazırladık. Şimdi fırına sürme zamanı. 200 dereceli fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. 200 dereceli fırında nar gibi kızarttığımız tatlımızı fırından çıkartıp soğumaya bırakıyoruz. Üzerine glazur çok yakıştığı için hemen glazur yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Glazurumuz için karıştırma kabımızın içine kaynamış sütümüzü ve pudra şekerimizi ilave edip iyice karıştırıyoruz. Daha sonrasında da kaşık yardımı ile tatlılarımızın üzerine glazurumuzu çiliyoruz. Çiledikten sonra da donması için bir müddet bekliyoruz ve sonrasında tatlımız yenmeye hazırdır. Evet, geldik bir muhteşem tarifin daha sonuna. Tarifimizi yapan herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifimizde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.